Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Yağmuru kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bugün Terran Coin'in bir airdrop'u var. Ee, gayet basit. Aşağıya linkini bırakacağım arkadaşlar. Linkten tıkladığınız zaman bu sayfa açılacaktır. Airdrop'umuz arkadaşlar beş tane T R R coin verecek. Bu da yaklaşık on altı dolar yapıyor arkadaşlar. Burada basit görevler var arkadaşlar. Telegram görevi var. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Twitter görevi var. Kullanıcı adını yazıyorsunuz. Facebook görevi var. Kullanıcı adresinizi yazıyorsunuz. Instagram'ın kullanıcı adresini yazıyorsunuz. Bunlar basit. Profil linkinizi, LinkedIn'in profil linkinizi arkadaşlar buraya yazıyorsunuz. Ve şu aşağıda retweet yapacağımız bir görev var. Twitter retweet'i. Onun da aşağıya linkini bırakacağım. O da şöyle olacak arkadaşlar. Beğenin, e, retweet diyeceksiniz. Alıntı retweet yapacaksınız. üç arkadaşınızı etiketleyeceksiniz ve profili tıklayın profilinizi. Ve buradaki, e, şu tweet, tweets, tweets replies burayı tıklayın arkadaşlar. Ve hemen şuradaki adresinizi, tweet bağlantı kopyalama adresinizi alın ve buraya yapıştırın. Alaaddin Pro Wallet cüzdanı oluşturacağız. Telefona geçelim ve cüzdanımızı oluşturalım. Aşağıya da linkini ver, bırakacağım arkadaşlar. Oradan tıklayıp cüzdan oluşturabilirsiniz. Yükle diyoruz. Şu kodu yazacağız arkadaşlar. Telefonumuzu yazıyoruz ve verify diyoruz. Telefonumuza kod gelecek. Onu da buraya yazıyoruz. Cüzdanımızın kurtarma cümleleri, bunları bir yere kaydedin. Evet arkadaşlar, burada ses örneği istiyorlar. Şuraya dokunacağız ve yukarıdakini okuyacağız. Deneyelim. Done diyoruz. Evet, burada şifre oluşturmamız gerekiyor. Go it diyoruz. Evet, şifrenizi yazın arkadaşlar. Şu anda cüzdanımız oluştu. Cüzdanı oluştururken kullanmış olduğumuz Gmail'i arkadaşlar forma yapıştırıyoruz. Devam edelim. Alaaddin Pro Wallet B E P yirmi adresini istiyor arkadaşlar. Cüzdanımızdaki Terran B E P yirmi adresini kopyalayıp buraya yapıştıracağız. Evet, buradaki B E P yirmi adresimizi alacağız arkadaşlar ve forma yapıştıracağız. Evet, airdrop'umuz bu kadar arkadaşlar. Gönder butonuna basacağız ve airdrop'a katılmış olacağız. İnşallah bizden birilerine çıkar. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.